Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Evet, yeni bir survival map haritasıyla karşınızdayız. Ve burada gördüğünüz gibi yıllar yıllar sonra bir Ümit var şurada gördüğünüz gibi. Ne yapacağız şimdi? Survival haritada görevleri yapacağız.
Evet.
Gördüğünüz gibi görevler diye bir kitabımız var burada. Görevler, kaldırım <clears throat> bir dakika, kaldırım taşı ne oluyor lan?
Sinan oluşturdu.
Cobblestone mu?
Cobblestone'un ya.
Jeneratörü yap, kaktüs çiftliği yap, şeker kamışı falan filan işte gördüğünüz gibi. Harita Türkçe değildir, tamamen ben çevirdim Türkçe olarak.
Klasik. Hadi lan. <laughs>
Susun oğlum sen ya. Evet, şimdi görev yaparak ilk olarak ne yapıyoruz? Cobblestone Generator yapıyoruz. Ümit gene bir şeyler yapıyor burada.
İlk olarak sınırsız su yapsak nasıl olur?
Güzel fikir. Akıllı çocuk seni. Çok akıllısın. Ama sınırsız suyu
Adam 4 tane su vermiş.
o zaman ne yapıyoruz? Hadi.
Gel şuraya da cobblestone yeri yapalım.
Yapalım. Ben ağacı kesen mi? Kesen mi ağacı?
Kes, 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 kes.
Kesiyorum bak. Bak kesiyorum. Bak kesiyorum Ümit.
Bu cobblestone generator nasıl yapılıyordu?
O üstte ne var la öyle? Bedrock medrock hayırdır ne ayak?
Ben biraz unutmuşum da.
Hop. Turbo gücü açmadan girdim, oyunda biraz kasmalar olabilir.
Sanırım böyle bir şeydi galiba, ben tam hatırlamıyorum. Gelsene mi?
Hiç bana... Sen bir ara sağlam bir cobblestone generator yapıyordun ya, ne oldu onlara?
Gel şuraya lav koyuyorduk, şuraya su koyuyorduk da şu alt.
Valla bana sorma. Hiç bana sorma.
Haydi bismillah diyorum.
Ben bilmem, Ümit bilir yani. Öyle. Ümit yanlış yaparsan kırarım kafana. Adam gibi öğrenip gelseydin.
Evet oldu.
Akıllı çocuk ya. Çok akıllı bir çocuktur Ümit. Sırf yani akıllı olduğundan dolayı LYS'ye çalışmıyor.
Şimdi bir tane kazma lazım.
Değil mi Ümit?
Ne var oğlum? Son gün çalışmakla bir şey olacak mı sanki?
Sana son gün çalıştığın oldu mu lan? 40 gündür yatıyorsun.
Ne biliyorsun yattı mı?
Yatıyorsun çünkü yani.
Bir tane kazma yap.
Sen anca yatarsın. Sonra üniversiteyi kazanamadım diye bıdı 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 beynimizi ye.
Hadi lan.
Al kazma. Al kazma. 4 tane de şey çıktı.
Onun devamını getirdim de neyse. Şu ineği şuradan alır mısın?
Sen ne fesat bir çocuksun ya.
Öldürme lan.
Öldürmüyorum oğlum. Ben sen miyim? Neyse ben şuradaki şeyleri kırayım, bitkileri.
Ben taşları ben kazarım.
Düşmeyin bari.
Taşları da videoda çekme taş kırdığımız.
Çekme, çekme, Ümit çekme. Çekme. <clears throat>
Ah.
Şu anda Doğukan'la çektiğimiz Survival serisi de yüklenmekte. Yani bu video yüklendiğinde kaç gün sonra yüklendiğini anlayabilirsiniz. Ne kadar akıllıyım.
<laughs>
Hop. Evet, gördüğünüz gibi niye oyunun sesleri bu kadar kısık? Çünkü Ümit ben oyuna girdikten sonra beni aradı. Skype otomatikmen oyunun sesini kıstı.
Hadi.
Öyle.
Ben mi aradım oğlum? Ben seni asla aramam. Sen ararsın her zaman beni.
Evet. Ne yapalım?
Ben öyle ben herkesi aramam öyle.
<laughs> Aramayı öğretemedik Ümit'e. <laughs> 3 yıldır konuşuyoruz, hala öğrenemedi aramayı. Ellerimde çiçekler.
Al, al sana çiçek, neredesin? Al.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bak, zaten iki tane boş adadayız. Böyle çiçek piçek yapma lütfen. Yapma. Çok kötü davranış bunlar.
Yatak mı? <laughs>
Yapma. Seedleri de koydum. Şimdi ben kürek yapayım mı kendime?
Dur oğlum dur. Oğlum kazma versene bana.
Yapayım mı?
Bir tane tahtayı.
Kazma. Bir tane daha mı?
Al.
Bir tane daha mı?
Taş kazma ver bana.
Lan taş kazmayı da ver bana, cobblestone yapayım.
Cobblestone yok, ha doğru.
Ha, cobblestone. Ben neyle yapacağım sorma sahip?
<laughs>
Adam beyin bedava ya.
Bir tane de fırın, bir dakika, hepsini vermeye gidip keşke ya.
Tamam tamam. <laughs>
<laughs> Bir de fırın. Şu ağaçları birbirine yakın dikmezsen,
Al. Aa. Ya sen niye kırıyorsun benim diktiğim ağacı ya? Kırma oğlum bir daha. Lan kırmasana. Al.
çok yakın dikme.
Kazma. Bir yerine takarsın.
Oğlum bu ne? Taş ver. Bu ineklerin burada olması hiç iyi değil.
Al. <laughs> Al, az daha lava gidiyordu.
Bak şöyle bir şey yapalım bunlara.
Bunlar mundar mundar.
Bunları çukura düşüreceğiz.
Süper fikir. Akıllı çocuk ya. Severim ben bu çocuğu. Her zaman benden bir adım geride olmasına rağmen akıllı çocuktur. Sen şimdi oraya çiftlik mi kuracaksın yani kısaca?
Yok lan. Hepsini tıkıştır şuraya.
Tıkıştırayım mı?
<laughs>
Senin dil anlatımın kaç?
5.
Vay be. Bu çocuğun bile 5.
Oğlum bu sene benim bütün derslerim 5.
Vay be.
Evet, inek girdi.
O şey ya. Seedleri al o zaman. Ağaç büyümüş lan bu arada.
Bir şey olaydı iyiydi.
Bu arada ağaç büyümüş ha.
Haydi.
Ya Allah.
Bak bak.
Şunu aşağı it. İt it it.
İtme, itme. Allah, ben düştüm.
Seni değil la şu. Aa aşağı. <laughs>
Lan! Gitti mi?
Gitmedi gitmedi, duruyor.
Ya oğlum sana ne diyorum ben, şunu alacaksın diyorum eline. Kamışı. <laughs> Vuracaksın.
Kamışa gelmez oğlum onlar.
Vuracaksın şeye, vuracaksın, gel. Gel. Bu tavuk mu lan?
<laughs> Oğlum ona gelmez.
Tavuk mu lan bu? <laughs> Kara diyeceğiz şu anda.
Buğday. Onlar buğdaya geliyor.
Buğday. Hemen buğday ekmemiz lazım.
Buğdayımız yok. <laughs> Hemen.
Neyse ben şurayı düzledim. İt. Çok kötü bir görüntü oluştu şu anda. Gel. Gel.
<laughs>
Oradan değil. Şura. Ha. A. Ya yine ben düştüm ya.
Gel tepe mi açalım?
Üf, ben ya. Üf.
Çıkarma onları. Oğlum bu ağaçlar büyümüş hemen.
Bu büyüdü, ben hemen zaten şimdi şey açacağım.
E oğlum bir tane domuz var burada.
Kaç tane domuz vardı?
E bunları nasıl çiftleştireceğiz?
Başka yerde vardır belki.
Olabilir.
O domuz orada beklesin bakalım. Biz ona sonradan müdahale ederiz.
<laughs>
Allah, düştüm. Oğlum bak, bu çok tehlikeli. Şöyle birazcık daha büyüteyim ben burayı. Şöyle. Şöyle. Gel bakayım. Gel babay. Hop. Ah.
Ya of. Gir şuraya.
Tüh. Gitti. Gitti. Gitti gitti gitti.
Yağmur başladı galiba.
Kar başladı lan.
Öyle mi?
Nasıl bir... Ana, burada yağmur yağıyor, burada kar. Ne ayak lan? Çok güzel seed'de doğduk gerçekten. Çünkü harita bu yani. <laughs>
Evet, hepsini koyduk hayvanları.
Hayırlı uğurlu olsun. Altta kömürler görüyorum. Elf gözlerim kömür görüyor.
Hayırlı olsun. Bende kar kapalı olması lazım.
Evet.
Bir bakayım. Nasıl, neden bende kar gözüküyor?
Uuu. Çünkü kar yağıyor orada.
Bende kapalı karlar gözükmemeli.
Kar... Tövbe tövbe.
Tabii tabii.
Sen karıyı çok mu seviyorsun? Karıyı derken biraz şey oldu ama. Espriyi de yapamadım, lanet olsun. <laughs> Neyse, sallayın, duymamış gibi takılın beyler, lütfen dislike vermeyin.
Verin lan verin.
Oğlum vermeyin lan, ben o like'ları alana kadar anamı ağlıyor. Biz burada o kadar şaklabanlık yapıyoruz.
O elma. Aa.
Gel.
Ben yine taşa gidiyorum.
İyi, taşa git. Taşa gidiyorum derken? Ha. Tabi.
Taş ocağına.
Tamam. Şimdi burada bir sürü dikeceğimiz ağaç şey oldu. Oğlum şunu da kırsaydı neydi? Şuraya bunu buraya dikelim.
O kar bloklarını toplayalım. Kardan adam. Görevde var mı lan kardan adam yok diye?
Bunu buraya dikelim. Ne bileyim ben oğlum. Bana mı soruyorsun?
Görevler sende değil mi?
Ha doğru.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Bakalım gaz, bak kaldırım taşı yaptık. Kaktüs çiftliği yaparız. Şeker kamışı tarlası yaparız. Gaz öldür yaparız. Enchanting table yap. Bütün taşlar madenleri kaz. Tamam, domuzlar uçarken. Ha?
O ne ya?
O ne la? O zaman uçan domuzları arayıp çiftleştireceğiz.
Şşş. <laughs> Oğlum öyle bir domuz.
<laughs> Cehenneme git, Nether portalı yap. Zaten Nether portalı yaparsak cehenneme zaten gideriz. XP çiftliği yapalım. Ahtapot çiftliği yapalım. Her renkten yün ebesinin gözü. Tüm demir madenlerini, tüm kömür madenlerini falan filan falan.
Oğlum domuza vursak şöyle aşağı doğru uçsa acaba görev tamamlanır mı? Bana odun ver bakayım. Odun verir misin canım?
Bozulmuş or, bozulmamış.
Fark etmez.
Senin için bozulmamış veriyorum bak, hadi iyisin.
Verdi ben boz. <laughs>
Şimdi sabah olmadığı için biz yine burada yerin dibine gireceğiz. Kazıyım mı yerleri? Hani alttaki taşları almak için, anladın mı?
Şey yap, merdiven şeklinde bir yerden kaz işte mağaraya girer gibi.
Ok. Ben giriyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hadi git pampa. Ben de biraz şey ekeyim şuralara.
Oğlum torç yok bizde. Torç hadi fırın yap. Şu odunları kızartıp şey edelim.
Kaç tane odun var?
Ha?
Kaç tane odun var?
Bozulmamış 4, bozulmuş 5.
Bize bozulmamış lazım.
Bozulmamış 4 tane var. Hemen bozayım. Emret bozayım.
Bozma lan bozma.
Emrin olur. Başın gözüm üstüme. Ho. Ama çabucak yaparsan iyi olacak diyeceğim de bozulmamışlar. Sende de bozulmamış var oğlum. Sen niye şimdi böyle benimle böyle muhatap oluyorsun?
3 tane var ben.
Ya abisi fırın yapacağım mı ben mi yapayım yoksa polis mi çağırayım?
Dur bir tane daha taş alayım yapayım.
Fırın yapacaksan yap.
Yapmayacaksın.
Yapma. Bütün olay bu, tamam mı bebeğim?
Allah'ın fırının kadar konuş.
Banlayayım mı lan seni? Şimdi var ya banlayasım geldi. Yapacağın şeye şimdi yani.
<laughs>
Yapacağın espriye totayım yani.
Oğlum alta niye bunları koyuyorsun?
Ne koyacaktım lan alta? Ne koyacaktım? Ne koyacaktım? Ne yapıyorsun oğlum? Niye üste koyuyorsun onları?
Oğlum üsttekiler o kömür olacak. Ha, hemen çak. Torç mu istiyorsun bebeğim?
Abisi ver torç yapsana bana.
Bebeğim. Al sana 4 tane torç.
Hadi bakalım.
Dur bakayım.
Oh oh oh.
Al sana 8 tane torç.
<laughs> Eyvallah ciğerim. At.
Dur yapıyorum şu anda. Bak. Şş, bana bak. Al.
Hadi sen de eline bir gazma kürek kap.
Ben de mi geleyim?
Ya.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Bende sadece bir tane, iki tane kazma var.
Önemli değil. <clears throat> Her türlü.
Bak buralardan kılıç yapsaydık bence iyi olurdu. Ben bir kılıç yapıp geleyim.
O iron. Iron, iron.
Değil mi? Zeki çocuk.
Iron. O burası bittiği yer.
Haysi.
Sözün bittiği yer. Alt tarafı ben tamamen kemiriyorum.
Neresi orası?
Okey.
Neyi kemiriyorsun?
Altı kemiriyorum.
Alt var ya alt. Evet. Bu ne lan? Bu ne?
Ne lan?
Bir ses duydum.
Ne sesi?
Pss, pat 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 diye böyle.
Evet, kafam kavusana girdi.
Ya senin kafan illa bir yerlere giriyor, anlamıyorum ben seni ya. Bir oduna girer, bir cobblestone'a girer. Senin ne alıp veremediğin var bu şeylerle?
Ben kendimi
İkide bir kafanı sokuyorsun.
her yere sokarım ben kafamı.
Tamam Ümit.
Geliyorum ulan.
Şimdi burada kapanış yapalım. Çünkü buraları biz bir sömürdükten sonra nasıl desem size devam ederiz. Yani bu birinci bölümün sonu. Bu bölümde ne yaptık derseniz işte ilk adayı yok lan, ilk adayı düzenledik işte.
Hiçbir şey yok.
Genel olarak ne yapacağımız belli. İkinci bölümde büyük olasılıkla burayı sömürmüş olup diğer adalara ne yapmış olacağız? Ziyaret etmiş olacağız. Böyle yani. <laughs> Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı <laughs> Diğer bölüm için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bize subscribe olmayı unutmayın beyler.
Mehmet Ali İbrahim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Evet.